Beğenerek hayrı yapan yayan gibidir, sevabına nail olalım. Kur'an Meali Nahl Suresi 40 ile 60 ayet. Bölüm 3. Bismillahirrahmanirrahim. Nahl Suresi 40. Biz, bir şeyin olmasını istediğimiz zaman, ona söyleyecek sözümüz sadece, ol, dememizdir. Hemen oluverir. 41. Zulme uğradıktan sonra Allah yolunda hicret edenlere gelince, onları dünyada güzel bir şekilde yerleştireceğiz. Eğer bilirlerse ahiretin mükafatı elbette daha büyüktür. 42. Onlar, sadece Rablerine tevekkül ederek sabredenlerdir. 43. Senden önce de, kendilerine vahyettiğimiz kişilerden başkasını peygamber olarak göndermedik. Eğer bilmiyorsanız, bilenlere sorun. 44. Apaçık mucizeler ve kitaplarla gönderildiler.